Hazreti Adem bir yılan yüzünden cennetten kovuldu. Sen bu dünyada insan şeklinde yılanlar, akrepler içinde kalmışsın. Onlarla beraber yaşıyorsun. Sana kurtuluş nerede? Aman nerede? Ey Sultan Murat! Sen dört kanatlı bir kuşsun. İstersen ta göklere kadar uçar gidersin. Sen nereden geldin? Bunu hiç aklına getiriyor musun? Ötelere gitmek, göklere divan kurmak, göklere yücelmek elindeyken sen evinin damına çıkmak için merdiven telaşına kapılmışsın.
Ömrünün, yaşamanın ölümle sona ereceğini sanma. Vücudun ölür. Fakat sende bulunan hakiki ben, ilahi emanet, ölmez. Çünkü sen Hakk'ın sıfatlarında yaratılmışsın. Allah'a ne son vardır, ne hudut.